Cümleten selamünaleyküm. Geçen videoda demiştik ya, hayvanları böyle ayırmasanız arkada kalıyorlar diye. Sürü gitti. Bekliyorum iki saattir gelsinler diye. Bizi kaybedecekler bunlar. Şunları ayıralım. Ya böyle bir saat dövüşüyorlar bazen. Yani keçi inadı dedikleri herhalde bu. Gittik. Biraz sonra bağırmaya başlarlar bizi kaybedince de. Neyi paylaşamadılar onu da anlamadım. Sürüyü de bilerek yavaşlattım. Gelsinler diye. Yok. Bir saattir bunları bekliyoruz. Neyse şunları hemen sürüye katalım. Ya zorla getirdim kovalaya kovalaya. Ayrılmıyorlar da ayırıyorum. Yine dövüşüyorlar. Unuttular herhalde şimdi. Bakalım. Aynen unuttular. Evet, bugün biberonla alakalı konuşacağız. Yine ahıra gidelim. Ahırda konuşalım. Videoyu böyle dışarıda başlatmak istedim. Hem oğlakları gösteriyoruz hem çevreyi, merayı gösteriyoruz. Şu an meramız güzel durumda, yeşil. İnşallah çayın içine girdiğimiz zamanlar da yaparız. Yavaş yavaş ağaçlar yeşillenmeye başladı. Kavaklar yine yapraklarını açmaya başladılar. Buralar bayağı inşallah güzel olacak. Hem gölge olacak. Hem de yeşil gün, günden güne biraz daha artacak. Bak bu sefer de büyük keçiye kafa tutmaya başladı bak. Tabii ondan darbe yiyince gitti. Neyse ahırda devam edelim. Evet, ahırda değiliz. üç dört gün geçti. O gün videoyu çekemedik. Sonrasında da hep farklı işlerimiz çıktı. Video aksadı. Yani dört gündür çekim yapamıyorum. İnşallah yapabilirsem, şu an bir aksilik çıkmazsa video kaydını burada tamamlayacağız. Biberondan bahsedecektik. Şöyle, şimdi biz iki yıldır sürekli yapay besleme yaptık. Hayvanlarımızı biberonla baktık. Böyle olunca tabii ikisi arasındaki farklar, hangisini tavsiye edersin gibi sorular sıkça geliyor. Hem yorumlarda geliyor hem Instagram'dan soranlar oluyor. Hele şu doğum sezonunda bayağı bu konuyla alakalı soru soran oldu. Hangisini tavsiye edersin diye. Şimdi ikisini de yaptığımız için kanalda sanırsam bununla alakalı bir video olması daha güzel olacak. Oradan e, sormak isteyenler ya da soramayanlar da var. Yorumlara bazen yazmak istemeyenler oluyor. E, daha güzel faydalanırlar diye düşündüm. Tabii ikisinin de kendine göre artıları eksileri var. Ama şunu bir söyleyelim. Biberonla bakılınca hayvan gelişmez diye bir algı var. Böyle bir düşünce var. Bunu neye göre söylüyorlar tabii bilmiyorum da. E, şimdi ben arkaya geçen senenin yavrularını koyacağım. Karda görüntülerimiz vardı. E, hemen hemen şu anki oğlaklarımızla aynı e, yaştalar. Orada iki iki buçuk aylık falanlardı. Buradaki oğlaklarımızdan da iki iki buçuk aylık olanlar da var. Kıyas yapalım. E, arkada görüntüleri zaten dönüyordur. Ya ben öyle çok görsel açıdan bir fark göremedim. Yine siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Ama kilo açısından tarttığımızda bir fark oluştu. Onu da söyleyeyim. Mesela normalde bizim hedefimiz on dört on beş kilolar aşmak. İlk sene ucu ucuna yakalamıştık. İkinci sene Biraz açtık onu. on altı on yedilere falan çıktık. Bu sene tartım yaptığımızda on dokuz yirmilerde çıkmıştı ortalama. Hatta yirmi iki yirmi üç gelen oğlaklarımız da var. Onları videolarda göstermedim ama şu an alttan gelenler biraz daha iri geliyor gibi. Ama ben bu artışı şeye bağlamadım. Yani bu sene anneleriyle baktık, o yüzden oldu gibi bağlamadım. Her sene imkanımız gelişiyor. Bu sene imkanlarımız biraz daha fazla. Hem maddi açıdan hem ahırın yapısı olarak birazcık değişti. İnşallah önümüzdeki sene birazcık daha artırırız. Ee, önümüzdeki sene de muhtemelen annelerinin altına bırakacağız. Tahminim bu sene on sekiz on dokuz kilo bandında gelen anaçlarımızın aynı annenin yavruları e, önümüzdeki sene yirmiyi aşar. İşte yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gelenler yirmi beşe yaklaşır gibi düşünüyorum. Yani bu senelik rutin imkanların artmasından dolayı oluşan bir artış diye yorumladım. E, arkaya birazdan ben oğlakların böyle görüntülerini çekmeye çalışacağım. Yine video arkasına görüntü olarak koyarız. Şimdi videolarda detaylı anlattık biz, yapay besleme diye videolar var. Orada artılarını eksilerini detaylı anlattığımız için burada çok fazla detaylandırmadan hızlı hızlı geçeyim. Şimdi yapay beslemeyi ben bir tık daha önde görüyorum her zaman için. Çünkü hem işletmeci açısından hem anne açısından hem de oğlak açısından bir tık daha böyle faydaları var gibi. Yani artılarını eksilerini yazdığınız zaman tabii ki de eksi yönleri de var, artı yönleri de var. Artı yönleri birazcık daha ağır basıyor gibi hissettim ben. Ama tabii hayvan sayınız çoksa, bizim gibi bir işletmeyseniz oğlak sayısı arttıkça bakım ilgi düşeceği için ve sizden çok vakit alacağı için bunu yapmanız biraz imkansızlaşıyor. E, yapacağım diye ısrar ederseniz bu sefer bakımınız düşüyor. Oğlaklara bakımlarınız zayıflıyor. E, bu da kötü bir şey. Hayvanları hiç alamadım bu arada. Şöyle hayvanları göstereyim, tren yolunun kenarında parça parça yiyorlar. Mesela ben bu sene eğer yapay beslemede ısrar etseydim muhtemelen ya kendimden çok fazla ödün verecektim. Çünkü yirmi küsur oğlak, e, hepsine ortalama bir altı yedi dakika zamanım gidiyor. Bu da ciddi bir zaman kaybı. Yani bu, eğer bununla uğraşırsak ne ara biz hayvan çıkaracağız, ne ara diğer işlerimizi yapacağız. Bir de sağıma eğer biz yapay beslemeyle başlarsak Şubat ayından itibaren sağıma başlıyoruz. Peynir yapmaya başlıyoruz. Tabii bu da yine yapay beslemenin artılarından birisi aslında. İş yükü olarak eksi ama sizi direkt Şubat ayında süte kavuşturuyor. Oğlağa ihtiyacı kadar sütü verdikten sonra size de ciddi süt kalıyor. E buradan peynir yapmaya, gelir elde etmeye direkt Şubat ayında başlıyorsunuz. Bu sene mesela daha peynir yapımına başlamadık. Tahminen önümüzdeki ay e, muhtemelen başlarız yavaş yavaş yapmaya. Yine eski videoları izleyenler bilecektir. Hatta görüntülerini de koymaya çalışayım. Ben mesela biberona hayvanı, yani emzirmeden önce biberona sağardım. Ondan sonra gidip oğlağa emzirirdim. Çünkü bunun böyle olması lazım. Sağım sıcaklığında sizin hayvana bunu vermeniz lazım. Genelde bu işte biberonla oğlak gelişmiyor diyenler de hatayı burada yapıyorlar. Temelde burada yapıyorlar. Aslında çok hata var da. Mesela soruyorsunuz neye dayanarak hani gelişmiyor biberonla diyorsunuz. Yani yaptık olmadı diyor. Bir on gün annesi kabul etmedi. Tutarak emzirmeye çalıştık. Yapamadık. Sonra mecbur biberona geçtik.
Oğlak gelişmedi biberonla diyor. Ya burada biraz bahane biberona bulunuyor ama zaten hayvana yapılabilecek bütün yanlışlar yapılmış. O hayvan zaten hani gelişmeyecekmiş. Suçlu biberon olmuş gibi bir şey oluyor. Yani bunun yapılma metotları var. Yine dediğim gibi videolarını izleyebilirsiniz. Doğru şekilde uygulayamayacağınıza inanıyorsanız yapmayın. Annelerinde kalsalar daha iyi olur. Sizin aynı anne konforunda hayvana sütü ulaştırmanız lazım. Ulaştıramıyorsanız hayvan gelişmez. Burada yani suç, suç biberonda olmuyor da bu imkanları sunamamakta oluyor. Şimdi şöyle bir işletmeyseniz büyük işletmeler var. Zaten genelde büyük işletmelerin hepsi e, biberonla bakıyorlar. Süt sağlıyor. Sütü annenin göğsündeki sıcaklıkta muhafaza eden süt tankları var. Oradan e, musluklarla biberonlara gidiyor. Yani tek böyle tek hamleyle işte musluğu açıyor. Bütün biberonlar doluyor. Oğlaklar giriyor. Aynı annesinden emermiş gibi biberondan sütünü emiyor. Aynı sıcaklıkta. Hem oğlak kaliteli süte ulaşmış oluyor. Sütün kontrolü sizde olduğu için. Şimdi böyle bir dezavantaj da olabiliyor bazen. Anne doğum esnasında antibiyotik vurmanız gerektiren bir durum oluyor. Antibiyotik sütü mesela oğlak içmese iyi olur gibi. Yani bu tarz bütün avantajlarını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama sizin böyle imkanlarınız yoksa bu tarz bir iş yükü altına girmeniz gerekiyor. E bu da size çok ağır gelecekse, e biraz önce dediğim gibi şimdi tek tek bir hayvanı sağ git emzir. Ortalama bir hayvan yedi sekiz dakikanız on dakikanızı belki alacak. Ya bu iş yüküne de girmek istemiyorlar. Ya toplu makineyle sağarız. Ondan sonra biberonlara döker, yavrulara veririz dediğiniz zaman siz sağdınız, süt orada bir soğudu. Getirdiniz, bir daha soğudu. Sonra oradan biberonlara yani iki üç kap değiştiriyorsunuz. Her kap değiştirdiğinde hem zaman uzuyor hem de o kapların soğukluğuyla süt her kap değiştirdiğinizde en az iki üç derece düşüyor. Derken buz gibi bir süt hayvana içiriyorsunuz. Bu da hayvana faydadan çok zarar yapıyor. İshal oluyor. Ya zaten oğlak ishale yakalandı mı onun işi bitmiş gibi bir şey oluyor. E sonra da biberonla oğlak gelişmiyor denilebiliyor. Yine biberon temizliğine çok önem göstermek lazım gibi. Ya bir sürü detay var da bu da detaylarına çok girmeyelim. Şöyle hayvanları da ben bir kontrol edeyim. Eksik yedik bıraktığımız noktalar varsa izleyeyim. Onları tamamlayalım. Yine yorumlarda siz de sorabilirsiniz. Ahıra gidince Reygras'ı göstereceğim. Son kez göstermiş olalım. Ya da son kez bir tane daha Reygras'la alakalı video yapabiliriz. Yani konu başlığı Reygras olan. E, bu yağmurlarla bayağı güzel oldu. Şu üç dört gündür güzel yağmur var. E, Reygras'ı da gösterelim. Şu videoyu ben bir izleyeyim. Eksik bıraktığımız yerleri tamamlayalım. Evet, genel anlamda bahsetmişiz ama şöyle kısa bir özet geçelim. Yine siz de yorumlarda fikirlerinizi ne sormak istediğiniz noktalar olursa sorularınızı da sorabilirsiniz. Ya yapay beslemenin tabii ki de avantajları var. Fakat doğru yapılırsa var. Yanlış yapılırsa çok büyük dezavantajlar oluyor. Yani yanlış yapıldığında götürdüğü daha fazla. Doğru yapıldığındaki getirdiğinden. Yani umarım doğru kurabilmişimdir cümleyi. Yani aslında şöyle bakacak olursak bence risk almaya da çok gerek yok. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Hani bir on gün on beş gün yaptık. Ya zor geldi. Tamam annelerine bırakalım da olmuyor. O saatten sonra anne yavruyu tanımaz. Yavru anneyi tanımaz. Geri dönüş yapamazsınız. Onu o şekilde devam ettirmeniz gerekir. Bu yüzden de herhangi bir olumsuz durumda o oğlak artık gitmiş olur. Hele ki bütün oğlaklarınıza bunu uygulamaya karar verdiyseniz, sonra bir yirmi gün, bir ay sonra da vazgeçerseniz e, o senenin bütün oğlaklarına sıkıntı yaşatmış olursunuz. Yani risk almaya da çok gerek yok.
Diyelim. Yani umarım anlatabilmişimdir. Artık buradan sonra karar tabii ki de sizin. Biz e, burada hepsini de göstermeye çalıştık. Yapay beslemeyi de gösterdik. Doğal beslemeyi de gösterdik. Yine burada karar verecek olanlar sizlersiniz diyelim. Ahıra gidelim. Regras'la devam edelim. Evet, şöyle regrasımızdaki son durumu gösterelim. Maşallah gayet güzel oldu. Yani en son yaptığımız videoda bir şeye benzemiyordu açıkçası. Ama yağmurlarla aşırı fark etti. Şöyle göstereyim boy olarak nasıl alacağız. Yani ortada bazı yerlerde boşluklar falan vardı ya, hepsi kapandı. Hatta e, buraya normalde beş kilo demişlerdi, dört kilo attık demiştim o videoda. E, herhalde dört kilo atmamızın sanki faydası da oldu. Buraya eğer bir kiloluk daha fazla tohum atsak bilmiyorum sıkıntı olabilir de bazı yerleri sıkı. Aynı yerlerden fazla çıkması zarar mı? Çok da bilmiyorum. Ekim dikim yapmadığım için. Yine yorumlarda siz fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Durum vaziyet bu. Ee, bununla alakalı, Regras'la alakalı son böyle konu başlığı Regras olan bir tane video yapacağım. Tahminen şöyle bir iki haftaya falan yaparım. Birazcık daha büyüsün. Bu aralar yine yağış gösteriyor. Ee, nasıl ektik, hangi koşullarda ektik, nasıl bir bakım yaptık, nasıl bunu aldık gibi son bir tane video yapacağım. Orada detaylı konuşuruz. Diyelim videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.